Merhaba arkadaşlar, ben Ebe Yağmur Cıkıt. Bugün makat doğumu göstereceğiz ve makat doğumunda kullanılan manevraları uygulayacağız. Şu an bebeğimiz kendisi makat pozisyonunda, kendisi geliyor. Biz bebeğe hiç dokunmuyoruz ve umblikusu gözükene kadar bekliyoruz. Şu an umblikusunun gözüktüğünü varsayalım. Ve gözüktükten sonra kendimiz manevraları uygulamaya başlıyoruz. İlk manevramız Pinard manevrası. Sadece bir parmağımızla birlikte bebeğin ayaklarını şöyle tek hamleyle çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra yine bebeğe hiç dokunmuyoruz, hiç temas uygulamıyoruz ve kendisinin aşağı doğru gelmesini bekliyoruz. Kendi rotasyonunu yapmasını bekliyoruz. Şu an benim hiç dokunmadığımı varsayarak bebek kendisi aşağı doğru geliyor, rotasyonunu yapıyor. Ve skapulalarını gördükten sonra, ensesini gördükten sonra diğer manevrayı uygulamaya başlıyoruz. Bu manevramızın adı Müller manevrası. Bu manevrada ilk olarak temiz bir bez ile birlikte bebeğe hiçbir uyaran vermeyerek bebeği şu şekilde tutuyoruz. Eğer uyaran verirsek bebek nefes almaya çalışır ve şu an kafası içeride olduğu için nefes almaya çalışırken oksijensiz kalır. Bebeği temiz bir bez yardımıyla tam torakanterlerinden tuttuktan sonra manevramızı uyguluyoruz ve aşağı doğru çekerek üst kolun simfizis pubisin altından çıkmasını sağlıyoruz. Şu şekilde. Ardından yukarıya doğru çekerek alt kolundan koksisin olduğu yerden çıkmasını sağlıyoruz. Eğer bu şekilde kolları çıkartamazsak öyle varsayacağız. Diğer manevramızı uygulayacağız. O manevramızın adı da Løvset manevrası. O manevrada bebek kendi rotasyonunu yapmamışsa eğer ve işte kollarını çıkartamamışsa Løvset'i yapacağız. Bunda da yine temiz bezimizle aynı şekilde ilk olarak bebeğe sakrumundan tutarak rotasyonunu yapacağız. Yani lot pozisyonunu alacağız şu şekilde. Aldıktan sonra bebeği lot pozisyonuna aldık ve aşağı doğru yine çekip üst kolunu çıkartmaya çalışacağız simfizis pubisin altından. Çıkarttıktan sonra bebeği tam ters yönüne skapulası üst tarafa gelecek şekilde 180 derece döndüreceğiz. Şöyle ve yine simfizis pubisin altından diğer kolu çıkartacağız. Yine aşağı doğru çekerek diğer kolun çıkmasını sağlayacağız. Bu şekilde bebeğin kollarını çıkarttık. Ardından başı çıkartmak için diğer manevralara geçeceğiz. Bu manevranın adı da Smell Weight manevrası. Bunu da ilk olarak ben bu şekilde bebeğin başını çıkartmaya çalışırken diğer arkadaşım da annenin fundusundan şu şekilde Kristeller manevrasını uygulayarak, yani basınç uygulayarak bebeğin başının fleksiyonda kalmasına yardımcı olacağız.
Yine bebeğin vücuduna hiçbir şekilde temas etmeyerek havluyla güzel bir şekilde sararak en fazla kullandığım elimle birlikte, elimin iki parmağıyla birlikte bebeğin çenesinin üstünden tam elmacık kemiklerinin altından bası uygulayarak çenesini gövdesine değmesini sağlayacağım ve fleksiyon yaptıracağım o şekilde. Ve diğer şu üç parmağımla da orta parmağım oksiputuna gelecek şekilde, diğer iki parmağım da ensesinden boynundan kavrayacak şekilde bebeğin başını fleksiyona getirip şu şekilde çıkartacağım. Bu manevralar oksiput anteriordaki olan manevralardı. Bir de bunlara ek olarak Brach manevrası var. Bunda da bebeğimizin şu şekilde yine geldiğini varsayalım. Ve temiz bir bez yine aynı şekilde alıp bebeğin tam femurlarına baş parmağımı koyarak diğer dört parmağım da bebeğin sakrumundan tutarak şu şekilde bebeği tek hamleyle birlikte çıkartacağım ve annesine vereceğim. Yine bu manevrayı yaparken de diğer manevrada olduğu gibi Kristeller manevrasını diğer ebe arkadaşım uygulayacak ve bebeğin başının fleksiyonda olacak bir şekilde çıkmasını sağlayacağız. Bu manevraların hepsinde bebeğin başı oksiput anterior şeklinde gelmişti. Ama eğer bebeğin başı oksiput posterior şeklinde gelirse, yani şu şekilde gelirse, bunun içinde uyguladığımız diğer manevramız var. Bu da Prag manevrası. Bunda da yine ben bebeğin kendi aşağı inmesini bekliyorum ve indikten sonra iki parmağımla birlikte bebeğin ayaklarından tutup diğer elim de omzuna destek vererek ensesinden tutarak yine tek hamleyle birlikte şöyle şu şekilde aniden çekip annesine bebeği vermiş oluyoruz ve bebeğimizi doğurtmuş oluyoruz.